Şu an tipim o kadar komik ki. Altıma pantolonumu giydim ama üstüme, yani üstümü sonra giymek istiyorum. Yavaşça hazırlanacağım ve makyajımı yapacağım. Size anlatacak şeyler düşünüyorum. Ama anlatacak şeyler yaşamıyorum yani. Hani dedikodu veremeyeceğim size gerçekten. Ya dedikodu vermek çok isterim aslında size, yani bu dedikoduları size yapmak. Ama açık ve net bir şekilde dedikodu anlatıp başıma iş almak istemiyorum. Onlarla uğraşamam. Isparta otobüsler o kadar böyle sıkışık sıkışık ki arkadaşlar, yani hani o kadar sıkışık sıkışık gidiyoruz ki. İşte dün oldu daha. Duraktayız arkadaşlar, otobüs bekliyoruz, tamam mı? İnsanlar yolun neredeyse arkadaşlar ortasına doğru böyle çıktılar duraktan, tamam, bayağı uzaklaştılar. Yani herkes milletin önüne geçe geçe yolun ortasındayız artık. Ya ne yapıyorsunuz, anladınız mı? Ne yapıyorsunuz? Hani Neslihan gelecek bugün. Neslihan 2. üniversitesinde okuyor. Atatürk Üniversitesi. Ay Anadolu'da mıydı? Atatürk'teydi. Atatürk Üniversitesi'nde 2. üniversite okuyor açık öğretimden. Onun sınavları var. Dün 5 tane sınava girmiş. Bugün 2 tane sınava girecek. Ve biz 4'teki otobüse bineceğiz. Arkadaşlar kaşlarımı sabitledim. Gördüğünüz üzere bu kapatıcıyı ben yüzüme sürdükten sonra biraz oturmasını bekliyorum. Neden bilmiyorum ama sanki böyle biraz yüzümde böyle bekletince daha kalıcıymış gibi hissediyorum. Sabitleyici spreyimi sıkıyorum fırçamı. Ben o kadar kirpik yapmayı beceremiyorum ki arkadaşlar. Yani kirpiklerim asla istediğim gibi olmuyor. Böyle hep düşüyor. Yani hani böyle kalkık görüntü olmuyor ve bu benim çok sinirim bozuyor. Yani neden olmuyor? Anlamadım. Geçen okey'e gittik arkadaşlar ve okey dördüncü bulamıyorum ya, tamam mı? İşte sınıftakilerin işi vardı falan. Benim oda arkadaşım da gelmeyeceğim falan dedi. Beni orada bir sinirlendirdi. Çünkü yani hani hep konuşuyoruz işte 4 okey gidelim falan filan diye. O gün de işi çıkası geldi. Yani onunla yapacak bir şey yok ama sonra işte Aycan, yani İrem'in işi çıkası geldi. Sonra Aycan'la işte gittik. Neyse onunla daha sonra da gideriz. Hani çünkü onda yapabileceği bir şey yok yani, işi çıktı bir anda. Sonra Aycan geldi. Aycan da arkadaşlar falan gelmeyeceğiz falan demişler. Sonra arkadaşlar neyse bulduk. Yusuf, ben takım arkadaşıydık. Melike ile de Aycan takım arkadaşıydı. Biz kazandık. Zaten Yusuf'la eş olmayı o kadar çok seviyorum ki yani bayılıyorum. Geçen Rabia ile birlikte işte bu yine meydana gittik alışveriş yapmaya falan. Bir tane butiğe girdik böyle. Hani böyle ayaklı raflar oluyor ya. Ayaklı raf değil aslında ya. Standlar ya. Bu onun fotoğrafını bulursam koyacağım. Onlar vardı.
Standlardan var. Ben böyle duruyorum. Mesela kıyafet okuyorum. Sonra böyle bir adım attım, bir kıyafet okuyorum, bir adım attım. Sonra bir şey böyle ayağıma dokunuyordu Rabia sandım. Ay pardon dedim, Rabia arkamda sandım yani. Döndüm. Standa pardon dedim falan. Biraz geriye gittim. Falan böyle güldüm sonra.
Kahkaha ata ata işte standtan uzaklaştım. Rabia'ya doğru gidiyorum.
Gerizekalı dedim. Yani ben mi yapıyorum? Gerizekalı ya. Sanki ben devirmişim onu ya oğlum böyle. Ne alaka? Ben de Kiko'nun pudrası var arkadaşlar. Huda'nın toz pudrasından istiyorum ama bu da güzel yani ve bu bana bayağı gider daha. O yüzden şu an aa, pudrama nazar değdi. Pudramı tırnakladım şu an. Arkadaşlar ne kaldı? Kanka saçım o kadar güzel duruyor ki şu an. Yemin ederim saçım şu an o kadar güzel duruyor ki. Saçımı yapasım gelmedi. Saçımı yapmadan önce biraz TikTok çekip saçımı öyle yapmak istiyorum. Bu saçımın doğal haliyle. Biraz TikTok çekip saçımı öyle yapmak istiyorum. Makyajımı da bu arada tam bitmedi. Ama dudağımı falan mesela hiç yapmadım. Ama artık saça geçme vaktim geldi. Saat 2:30 zaten. Kahverengi bir kalemle çerçeveleyeceğim arkadaşlar. Bakın hemen farkı gördünüz mü? Aslında. Hadi Acanişko bye. Görüşürüz aşkı, teşekkürler. Sana da iyi ödev yapmalar. Bayışka şarj aletimi sokamadım. Bileklik çileğim var. İniyorum. Aslında 4 otobüsüne bineceğiz ama şimdi Neslihan'la bir mesaj atarım. O diyor ki 3.30 falan gibi çıkacağım. Eğer 3.30 gibi çıkarsa 3.30 otobüsüne bineriz. 3.30 otobüsü bazen geç geliyor, bazen erken geliyor. Böyle mesela geçen 10 dakika sonra geldi otobüs gelmesi gereken saatten. Öyle bir şey olursa ona da binebiliriz.
Baba dedim.
Yeter.
Niye yüz alamadın? <laughs> Ya baba dedim, öptü başına nasıl bir yerde.
Tatlı günümüzdeyiz.
Nazarı olsun.
Evet.
Yok kanka. Zamanındaki konuşmalar falan konuştuk.
Arkadaşlar Melike itiraflarda bulunuyor şu an.
Barıştık falan kanka.
Arkadaşlar burada Atatürk Parkı diye bir yer var. Biz alışverişimizi yaptık. Ben bir tane çok güzel bir pantolon aldım. Eşofman ve çok güzel bir üst aldım.
Tight aldım.
İşte eşofmandan kastım tight aslında. Tight <laughs> demeye çalıştım ama eşofman dedim. Arkadaşlar Atatürk Parkı'na geldik. Çayları Melike'ye kilitledik. Melike bir sonraki çayları bizim alacağımızı düşünüyor ama öyle bir şey yok.
Yok ya. Allah Allah.
Gideceğiz. <laughs> Kalkıp gideceğiz. Kalk.
Abaza. Kanka şu tarafta bir tane müze var biliyor musun bu arada?
Ne müzesi?
Hiçbir fikrim yok. Bak geliyor. Elini titretme annem. Elini titretme.
Oğlum şöyle hizmet et annem hadi. Kızımız yoksa bile oğlumuz bize hizmet eder. Gel oğlum.
Eski sevgilim bile dinliyor beni.
Çaylar hala 2 lira bu arada.
Harbi?
2, 4, 6. Bir çay 6 lira mı kanka?
Oo.
Kanka 5 5 çay.
Kanka bir şey diyeceğim lan, büyük çay.
Tamam.
Sen Melike'nin kartında 16 lira var. 5 çay içti Melike. Hatta kanka 6, 7 çay bile içersin.
8.
7 çay bile içer kanka.
8.
Tamam 8 çay içsin.
8 kere 2 16.
Tamam 7 çay içsin aşkım, kalsın cebinde 2 lira.
Tamam mı? Ne 2 lira ne bokuna yarayacak?
Cebimizde para kalsın değil mi?
Kalsın kanka.
Otobüse basar kanka.
Otobüse basar kanka. Neyse iç bakayım yorumla.
Dur kanka şekerim karışacak daha.
Melike snap atıyor.
Abla.
Çaylar.
Onayımdan geçti. Taze çay.
Ama flash açık kaldı.
Kanka flash niye bana?
<laughs> Sonra gidip şeker atma. Gidip şeker içmeyene kaşıklayayım mı aldım?
<laughs> Al kanka.
İç artık şu çayı. Sana çayla edit yapacağım.
Şey.
İçemem ki. İç. İçemem ki. İçemem ki. İç.
Yüzüm küçük onların hepsi büyük oluyor.
Melike gülümseyecektin.
Ha.
Rayban'ın en çocuk şeyi olur sana.
Çocuk.
<laughs> Çocuk göz.
O da olmuyor. Ben Ray-Ban istiyorum.
Arkadaşlar bunun işi çok güzel diye herkes TikTok çekti. Ben TikTok çekemedim. Ondan dolayı böyle ben dedim ki video çekeyim bari.
Ya of, bu efektin dişlerim çok sarı çıkıyor.
Kuzu kulağı aldım. Kuzu kulağı aldım ben 15 liraydı yine. Sonra bir de domates aldım Melike. Geçen de Yaş Market'ten kuzu kulağı aldım. Ama ona 20 lira verdim. Buna bu sefer 15 lira verdim arkadaşlar. Giden takı bakacağız. Çok işim geldi ya. Dışarıda işemeyi sevmediğim için işemeyeceğim. Öyle.